Tamam tamam. Atalan. Geri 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 geri. Evet. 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 arkana gel. Şimdi verebilirsin. Hazırlanayım. Arkadaşlar önümü aç. Önümü aç. çekil. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرين وَلَا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون فلنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المحتدون sadakallahul Amin. Ey yüceler yücesi yerin ve göğün Rabbi sonsuz merhamet sahibi alemlerin maliki en güzel isim ve sıfatların sahibi olan yüce Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun ali ve ashabına ehli beytine sonsuz ve salat ve selam olsun. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle devletimizi vatanımızı milletimizi ve diyarı Türk İslam'ı her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan ile Bizleri anne babalarımızı ve bütün iman edenleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işten ve kabul edensin. Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat hülasa-i kainat iki cihan güneşi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve cümle peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik sen haberdar eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ve aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle Allah'ım. Başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi ve ülkücü şehit ağabeylerimizin de ruhlarına hey hediye eyledik. Ülkücü şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen kabirlerini, nur, makamlarını, âli mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Burada duamıza el açıp amin diyen hazirunun cümle geçmişlerinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı ve mağfireti için bilhassa senin rızan için. Lillahi Teala'l-Fatiha. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi tamam mı? Pardon. Pardon. Pazartesi, Salı şeyden de geliyor ses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 算算，就是算的，算的，算的，算的。 ileri bu şekilde devam ediyor.

Tamam arkadaşlar. devam edelim. Tamam. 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 Düzmeye devam edelim Düz. Hadi. Hadi. Diğer tarafa diğer tarafa git. De. Devam edin arkadaşlar. Bana çatal de. devam gelme. Olur. Bana katma.

那咱家我们这边。 devam kalmayalım. Getir seni şu an. Aziz dava arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, konuşmamın başında hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Her Mayıs ayının 27'sinde ülkücü şehitler anıtında toplanarak manevi bir görevi hasret dolu gönlümüzle ve huşu içinde yerine getiriyoruz. Bu münasebetle ülkücü şehitlerimizi hürmetle, rahmetle, fatihalarla birlikte kutlu hatıralarını, haklı ve haysiyetli mücadelelerini tazimle yad ediyoruz. Milliyetçi Ülkücü Hareket esasen Şehit ve gazilerimizin göz nuru, gönül suru, göğüs kafesi, ez cümle Türk İslam ruhunun ana gövdesidir. Yükücü şehitlerimizin her biri bayraktır, vatandır, istiklal ve istikbal muhafızıdır. Duyuşuyla, duruşuyla mümtaz bir şahsiyet olan merhum şairimiz Mithat Cemal Kuntay'ın, seslenişiyle ifade edecek olursak bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Nitekim tarihin her döneminde damla damla dökülen şehit kanlarıyla üzerine bastığımız topraklar vatan milletimiz de var olmuştur. Ülkücü şehitlerimiz fani hayatın fazilet ve fedakarlık neferleriydi hiçbir dünya menfaatine, hiçbir çıkar hesabına, hiçbir bayağı ve basit hevese tamah ve tenezzül etmemişler. Çünkü onlar iliklerine kadar Türk İslam ülküsüne inanmış, gönül ve dava insanlarıydı. Çünkü onlar sevdalarını pazarlık konusu yapmaya, akıllarının ucuna dahi getirmeyen serden geçti yüreklerdi. İkbal hırsıyla değil, İstiklal heyecanıyla yanıp tutuşmuşlardı. Onlar için dava sığınılacak değil, inanılacak ve iradeyle savunulacak bir tarih, kültür, ecdat ve varoluş mirasıydı. Fidanken toprağa düşenler cennette çınar olup kök saldılar. Vatan ve millet sevgisinin bedelini canlarıyla ödediler. Bilinmelidir ki küçük insanların büyük davası olmaz. Büyük davaların da küçülmüş küçük meselelere gömülmüş mensuplarından bahsedilemez. Sözde dün dava adam olup da bugün eyyamcı, ventilegacı ve kesilenlerin ahlak ve aidiyet kanalları kuşkusuz tıkanmış insaf, izan ve vicdan ölçüleri de bütünüyle tahrimar olmuştur gölgeli geçmişlerini servet, şöhret ve mevki emellerine devşirmek için sıraya girenler, ne şehitlerimizi bilenler, ne de davamızın şerefinden nasiplenen mühterislerdir. Üç hülalin altında değer ve şahsiyet kazanıp hitabında palazlandıkları ilk anda yuvasını taşa tutanlar, ocağımızı söndürmek için potansiyel husumetlerini tıpkı bir volkan ağzı gibi dışarı vuranlar bizim nezdimizde ilelebet yok hükmündedir. Sırf azgın ihtiraslarını tatmin etmek maksadıyla nefislerine teslim olanların şehitlerimizi anlaması, milletimize sevdayla bağlı kalması, Türklüğün bekasını layıkıyla özümseyip gereğini yapması akla mugayir bir beklentidir. Ne ibret verici bir hakikattir ki, üç günlük dünyalarını beş kuruşa pazarlayanların itibarsızlıkları ömürleri boyunca kara bir leke gibi yakalarında asılı duracaktır. Bir yanda terörle ittifak kurup diğer yanda milliyetçilik pozu verenlere bir yanda eskide kalmış hüviyetlerini istismar edip diğer yanda zilletle sarmaş dolaş olanlara mahkeme-i kübrada şehitlerimiz mutlaka hesap soracaktır. Artık her şey netleşmiştir. Gizli saklı hiçbir şey kalmamıştır. Biz şehitlerimizin izindeyiz, gazilerimizin yanındayız. Türk İslam medeniyetinin ve Türkiye'nin yıkılmaz kalesiyiz. Sararmış ve kurumuş, aynı zamanda dalından kopmuş menfaatperestler zalimlerin zillet siyasetinin dibindedir. Bu tablo gerçek olduğu kadar hazindir. Çakma milliyetçilerle, maskeli milliyetçilerle, Kandil Dağı'nı Tanrı Dağı'na reva gören mağara milliyetçileriyle, geçici milliyetçilerle, konjektürel milliyetçilerle, vitrin süsü milliyetçilerle, vazo milliyetçileriyle, defolu milletseverlerle, Milliyeti meçhul sipariş vatanseverlerle Türk milletinin işi olmaz. Hiç kimse de maske takarak milletimizi aldatamaz. Milliyetçiliğin hor görüldüğü günlerden şahlanacağı bu günlerin özlemini çeken şehitlerimizin anıları bizimledir. Mücadeleleri namusumuza emanettir. Türklüğün boynu bükük duruşundan dev gibi doğrulacağı dönemlerin Hayal ve hedefiyle yoğrulan kahramanlara asla mahcup olmamak yegane gayemizdir. Ülkücü şehitlerimiz milletimiz tok esirler, aç hürler ülkesinde yaşamaktan kurtarmak, yıkımın ve yozlaşmanın önünü kesmek için insanüstü bir adanmışlıkla zulme, zillete ve emperyalist senaryolara meydan okumuşlardı. Gönüllerinde millet sevgisi Yüreklerinde Allah aşkı, şuurlarında tükenmeyen bir sevdanın içten içe çilesini çekmişlerdi. Daha güçlü bir Türkiye, daha müreffeh bir millet, daha kudretli bir devlet amacıyla her zorluğa katlanmışlardı. Onlar al bayrağı namus bellediler, çıktılar yola. Bir iken beş oldular, beş iken beş bin. Çile çektiler, mücadele ettiler, şehit düştüler, geri durmadılar. Yoruldular, dinlendiler, vuruldular, kahpe pusularla sınandılar ama dönmediler. Son nefeslerinde bile vatan sağ olsun dediler. Katran dökülmüş gecelerde ayazları yendiler. Düşmediler, tökezlemediler, yılmadılar, yıkılmadılar. Bazen koştular, bazen güçleri tükendi koşar adım yürüdüler. Bazen takat kalmadı, yavaşça yürüdüler. Mübarek şehadetleriyle Efendimiz'e komşu oldular. Tanı ağırmayan gecelerde, şafa sökmeyen gündüzlerde, tükenmeyen bir mücadelenin içinde, bazen gönülleri incindi ama duraksamadılar. Bazen gönül koydular ama tereddüt etmediler. Bazen sevindiler, bazen üzüldüler. Bazen gözyaşları sel, Bazen coşkuları rüzgar oldu. Zaman oldu. Merhum Necip Fazıl'ın dediği gibi sükut kadar kimsesiz kaldılar. Ama küsmediler. Her zaman çığlık kadar hür kalmayı başardılar. Şehitlerimiz tarih içinde tarih yazdılar. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Mücadeleleri mücadelemizdir. Emanetleri başımızın üstündedir. Değerli dava arkadaşlarım. Gün gelmiş vatan için gözyazı, gözy gözyaşı dökmüşlerin, gün gelmiş vatan sağ olsun diyerek gözyaşını yüreğine akıtmışların davası bizim davamız. Türk milletinin varlığını, tarihi ve egemenlik haklarını korumak amacıyla azalmayan tuzaklara, bitmeyen oyunlara, sonu gelmeyen tahriklere direnişin adıdır bizim davamız. Hamdolsun Milliyetçi Hareket Partisi'nin hiç kimseye diyet borcu yoktur. Başkaları gibi zihinlerimiz ipotekli, heyecanlarımız rehinde, yüreklerimiz mühürlü değildir. Neye inanırsak onu söyleriz, neyi görürsek onu anlatırız. Gördüğümüz gibi oluruz, olduğumuz gibi görünürüz. Milliyetçi Hareket Partisi gücünü mukaddesattan, inançlarından, ilkelerinden ve Türk milletinden almaktadır. Türkiye'nin ve Türk milletinin iyiliğine olmadığına inandığımız her hareket karşısında da aynen şehitlerimizin yaptığı gibi sonuna kadar durur ve mücadele ederiz. Yeri gelir Yunus olur, gönüllerle buluşuruz. Yeri gelir Yavuz olur, hainlerle uğraşırız. Hiç şüphe yok ki bizim mazimiz, Türk milletinin zorlu mücadele tarihinin tipik bir yansıması, ibret verici bir benzeri olduğunu hiç aklımızdan çıkarmayız. Unutmayınız ki bizim kalbimizde Allah inancı, arkamızda şehitlerimizin hatırası, önümüzde milletimizin desteği, gönlümüzde emsalsiz vatan sevgisi, yanımızda da şerefli dava arkadaşlarımız vardır. Bu nedenle yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız. Türk ve Türkiye yüzyılına mutlaka ulaşacağız. Sözlerime burada son verirken, tarih boyunca Ötügen'den Malazgirt'e, Viyana kapılarından büyük taarruza kadar Türk milletini yaşatma uğruna hayatlarını feda eden kahraman ecdadımızı, başta merhum başbuğumuz Akbasından Türkeş Bey olmak üzere bütün ülkücü şehitlerimizi, bugünkü zaman diliminde bölücü terör örgütüyle mücadele ederken, Şehadete ulaşan güvenlik güçlerimizi minnet, şükran ve hasretle anıyor. Cenab-ı Allah'tan hepsine rahmetler niyaz ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyor.